Amine Hatun Muhammed anesi Bol sadeften doğdu dürdânesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt erişti heften eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belirdi gelmedi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Ol Rabiul Evvel ayı nicesi, 12. gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler dedi gördüm. Ol Habibin anesi. Bir acep nur ki güneş pervanesi.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Berkurup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, fetholdu zulem, Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
İndiler gökten melekler, saf, saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Geldi huriler bölük bölük vur. Yüzleri nurundan evim doldu nur. Hem hava üzere döşendi bir döşek. Adı sündüz döşeyen anı melek.
Yarılıp divar çıktı nagehan. Üç bile huri bana oldu ayan. Bazılar derler kim ol üç dilberin Asiye'ydi. Bir ol mehpeykerin, Biri Meryem Hatun idi aşikar, birisi hem hurilerden bir nigar. Geldiler lütfiyle ol üç mehcebin, verdiler bana selam ol demhevin.
Çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine uçtular. Dediler, oğlun gibi hiçbir oğul yaradılan cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil.
Oğlu devlet buldun ey dildar sen, o serdir senden ol hulkı sen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devlet eyler felek, yüzüne müştak durur insu melek.
Bu gece şadan olur erbabı dil. Bu geceye can verir ashab-ı dil. Şefaat ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Mustafa. Hem şefi'ül müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler. Ol mübarek nura tergib ettiler.
Amine der çuvak doldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti.
Şerbeti karşımda tuttu huriler. Bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi hem soğuk idi. Lezzeti dahi şekerde yok idi.
Piştiman oldu cisim nuran, edemezdim kendimi nurdan fark.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Geldi bir akkuş kanadı ile revan, arkamı sığadı kuvvetle van.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Doğdu saatte o sultanı din.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Nura gark oldu semavatu zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hatta tenalu cenneten ve naima.